Korona günleri hepimizin bildiği gibi sıkıntılı geçiyor. Büyük bir kısmımız da evde geçiriyoruz korona günlerini. Ama evde geçirirken de böyle ne yapacağız, nasıl geçirmeliyiz, bu sıkıntıdan nasıl kurtulmalıyız diye soru işaretleri var kafamızda. Çok kısa, yani şöyle bir baktığımızda sürece evde aslında normal gündelik vaktimizden, korona öncesinde geçirdiğimiz vaktinden daha fazla vaktimiz var. Bu bir gerçek. Ama bunu sıkıntılı geçirmemek adına ne yapmak lazım? Birincisi rutinlerimize devam edeceğiz. Rutinlerimize evde olabildiğince devam edeceğiz. İkincisi uyku çok önemli. Uyku miktarımız mutlaka ve mutlaka engelleyici, uykuyu engelleyici şeylerden uzak durmakla birlikte bu çok önemli. Üçüncüsü egzersiz. Mutlaka egzersizi hayatımıza geçirmemiz gerekiyor ve sağlıklı beslenme. Bunların hepsi bir arada mutlaka evde geçireceğimiz zaman dilimini daha efektif ve sağlıklı hale getirecek. Ve en önemlisi evde yapacağımız süreçte ne yaparsak yapalım mutlaka odaklanarak, gerçekten o işin keyfine vararak yapmaya çalışalım. Çünkü daha önce belki bunu beceremedik korona günleri öncesinde. Ama mutlaka odaklanarak yaparsak, çocuğumuzla konuşurken örneğin odaklanarak konuşursak, tüm dikkatimizi ona verirsek mutlaka ve mutlaka daha fazla anda olacağız ve geçirdiğimiz zaman dilimi daha kaliteli hale gelecek. Ve tabii ki insan olarak korona günlerine de alışacağız ve bir zamandan sonra tüm bu sıkıntılı süreç normale gelecek ve mutlaka kaygımız azalacak.